Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımdayken size bir şeyler göstermek istedim. Bugün köydeyim böyle. Bu benim topçuğum. Beğendiniz mi topumu? Tektirebiliyorum topumu. İşte burada bizim yukarısı ev. Ben buraya tırmanacağım. Tırmanabiliyorum. Burada benim anneannem yukarıda bir şeyler yapıyor. Size sanırım göstermiştim anneannemi ama yine göstereyim size. Şimdi size kedicikleri göstereceğim. Kedicik. Nerede bu kedicikler ya? Arkadaşlar bugün kırık sanmadığım sopayı kırdım. Bakın o da bir parçası. Harry Potter. Kedileri arayalım. Nerede bu kediler sence? Arkadaşlar düşüyordum. Var sünnet düğünüme gelmeyi unutmayın. Güzel otelde. Traktör geçiyor işte. Size göstereyim. <laughs> Bakın bura. Böyle. Burası işte. Göstereyim ben size uzaktan. İşte bura. Birazdan bizimkiler de gelir. Onları beklerim. Orada bir tane piliç var. Arkadaşlar şu an korktuğum bir yer var. Şura. Lan arı geldi. Erik var mıdır acaba? Aha, bir tane kedicik buradaydı. Kedicik. Kedicik gitti. Arkadaşlar kediler ağaçta oluyor. Kuşların olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Bir de bizim kediler deli, inebiliyorlar. Bakalım erikler olmuş mu? Aa, küçücük olmuş. Köy hayatı işte. Ha, anneannem inmiş. Size ağacımla da tanıştırayım ben. Benim ağacım. Şu ağaç benim bak. Tam şu. Yani şu ağaç. Bakın bu ağaç benim. Ceviz ağacı. Bakın bu benim ağacım. Bu da anneannem. Nenemi göremedim ama şurada çiçek var. Anneannem biraz çiçek takıntılısı olduğu için burada ay kadar çiçekleri var.
İşte böyle köy hayatı da. Yakında Roblox videoları da gelecek. Önceki short videomda size ismimi açıkladım. O short videosuna gelip o ismimi öğrenebilirsiniz. Ve şimdi bay bay.